İnsanın en büyük düşmanı en çok sevdiğidir. Çünkü bütün hayatını onların yoluna feda eder. En çok sevmediğin seni cennete gönderir, şehit eder seni. Kurtulursun. Ama en çok sevdiğin altmış yetmiş senelik hayatını onlar için sarf ettirir sana. Sonradan da ölürken bakarsın ya kim için çalıştık da şimdi kime kaldı bizim. Evvela çilenin hesabı, ikinci de kime kaldıklarının hesabını görünce eyvah hasretlik başlar. <clears throat> Onun için de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Zülcelal bir kabristana gitseniz de kulaklarınızı açsaydı da o kabristandan seda duysanız eyvah sedasından başka bir seda duyamaz. İyiler de eyvah diyor, kötüler de eyvah diyor. Çünkü umur gitti. Nefes sayısı kadar Allah sana cennette yer hazırlamış ve eline geçmiş olduğu nimetlerini dünyada ilk geldiğin andan bir damla sütle başlayan nimetlerin nerelerde sarf ettin, nerelerden kazandın, niye verilmişler, ne yaptın onlar? Ya hasreten alel ibad. Eyvah, kulların başına gelecek olan hasretlik günleri. Ama siz bunları düşünüyorsunuz ki sade Antakya kavmi için, Mekke kavimleri için. Yok, kendinizin hesabını yapın.